Bu bir daire. Kenarları yoktur ve tamamen yuvarlaktır. Ucu köşesi olmayan bu şekil oldukça eğlenceli ve her yerde karşımıza çıkabilir. Bu bir saat. Zamanı gösteren yuvarlak bir şekli var, değil mi? Herkesin sevdiği bir yemek. Pizza, üzerindeki malzemelerle yuvarlak bir daireye benziyor. Ve işte bir tekerlek. Arabaların ve bisikletlerin yuvarlak tekerlekleri daire şeklindedir. Bu gördüğünüz nesne bir top. Sizce hangi şekle benziyor? Evet. Doğru tahmin ettiniz. Bu daireye benziyor. Peki ya bu tabak? Hangi şekle benziyor? Yuvarlak olduğu için tabakta bir daire şekline sahip. Sırada bir simit var. Sizce bu daireye benziyor mu? Hadi düşün bakalım. Bu bir kare, dört kenarı eşit uzunluktadır ve dört köşesi vardır. Kareler çok düzenli ve dengeli şekillerdir. Bu bir pencere, dört kenarı eşit olduğu için kare şeklindedir. Burada bir satranç tahtası var. Küçük karelerden oluştuğunu görüyor musunuz? Ve işte bir kutu. Kare şeklindeki kutular eşyalarımızı saklamak için çok kullanışlıdır. Bu bir yastık. Kenarlarına dikkat edin. Sizce hangi şekle benziyor? Peki ya bu hediye kutusu? Dört kenarı eşit mi? Evet, bu bir kare. Şimdi bir Lego parçası görüyoruz. Dört kenarı eşit olan bu Lego hangi şekle benziyor dersiniz? Harikasınız. Şimdi de kareyi öğrendik. Şimdi etrafınıza bakın. Bakalım kaç tane kare bulabileceksiniz. Bu bir üçgen. Üç kenarı ve üç köşesi vardır. Üçgenler sivri uçlarıyla dikkat çeken harika şekillerdir. Bu bir çatı. Üçgen şeklindeki çatıları evlerin üzerinde görebiliriz. Burada bir dilim pizza var. Kenarlarına dikkat edin. Üçgen şeklinde kesilmiş. Ve işte bir trafik levhası. Üçgen şeklindeki levhalar dikkat etmemiz gereken işaretler taşır. Bu gördüğünüz bir çadır. Kenarlarına iyi bakın. Sizce hangi şekle benziyor? Peki ya bu dondurma külahı? Üç kenarı var mı? Evet, bu da bir üçgen. Şimdi bir bayrak görüyoruz. Üçgen şeklindeki bu bayrak hangi şekle benziyor dersiniz? Şimdi etrafınıza bakın. Bakalım kaç tane üçgen bulabileceksiniz? Bu bir dikdörtgen. Dört kenarı vardır. Karşılıklı kenarları eşittir. Dikdörtgenler uzun ve düzgün şekillerdir. Bu bir kitap. Kenarlarına bakın, uzun kenarları ve kısa kenarları var. Dikdörtgen şeklinde. Burada bir kapı var. Dikdörtgen şekli sayesinde odalarımıza açılan kapılar oluşturur. Ve işte bir telefon. Çoğu telefonun ekranı dikdörtgen şeklindedir.
Bu bir televizyon ekranı. Sizce hangi şekle benziyor? Peki ya bu çikolata paketi? Kenarlarını sayalım. Uzun ve kısa kenarları var, değil mi? Evet, bu bir dikdörtgen. Şimdi bir masa görüyoruz. Dikdörtgen şekline benziyor mu? Hadi birlikte düşünelim. Bu bir beşgen. Beş kenarı ve beş köşesi vardır. Beşgenler ilginç ve dengeli şekillerdir. Kenarlarını birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu bir uçurtma. Uçurtmanın şekline dikkat edin. Bazıları beşgen şeklindedir. Burada bir futbol topu var. Bazı futbol toplarının yüzeyinde beşgen şekiller görebiliriz. Ve işte bir örümcek ağı. Bazı örümcek ağları ortasında beşgen şekiller oluşturur. Ne kadar ilginç, değil mi? Bu bir rozet. Kenarlarını birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Harika, bu bir beşgen şekli. Sizce başka hangi nesneler beşgene benziyor olabilir? Bu bir yol kavşağına benziyor. Kenarlarını dikkatlice sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu yolun şekli bir beşgeni andırıyor. Bu bir çadırın ön tarafı. Kapısının olduğu yere dikkatlice bakalım. Üst kısmı sivri ama kenarları saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş. Bu çadırın şekli bir beşgene benziyor. Bu bir altıgen. Altı kenarı ve altı köşesi vardır. Altıgenler düzenli ve sağlam şekillerdir. Hadi birlikte kenarlarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu bir bal peteği. Arılar yuvalarını altıgen hücreler şeklinde inşa eder. Kenarlarını birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne kadar düzenli ve güçlü bir şekil, değil mi? Burada bir vida somunu var. Şekline dikkat edin. Bu altıgen şekil somunun kolayca tutulmasını ve sıkılmasını sağlar. Ve işte bir duvar rafı. Bu raf altıgen şeklinde tasarlanmış. Hem şık hem de düzenli görünüyor. Kenarlarını birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Harika bir altıgen. Bu bir kar tanesi. Yakından bakalım. Şekline dikkat edin. Kenarlarını birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sizce bu hangi şekle benziyor? Evet, doğru tahmin ettiniz. Bu bir altıgen. Burada bir fayans görüyoruz. Kenarlarına dikkat edin. Sizce bu fayans hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu da bir altıgen. Bu bir Lego parçası. Şekline dikkatlice bakalım. Sizce bu Lego parçası hangi şekle benziyor? Evet, bu da bir altıgen.
Bu bir sekizgen. Sekiz kenarı ve sekiz köşesi vardır. Hadi birlikte kenarlarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sekizgenler düzenli ve dengeli şekillerdir. Bu bir dur levhası. Trafikte güvenliğimiz için kullanılan bu işaret sekizgen şeklindedir. Harika bir sekizgen. Burada bir duvar saati görüyoruz. Şekline dikkat edin. Bazı saatlerin çerçeveleri sekizgen şeklindedir. Kenarlarını birlikte sayabiliriz. Ve işte bir şemsiyenin üst kısmı. Açıldığında bazı şemsiyeler sekizgen şekline benzer. Kenarlarını sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Harikasınız. Bu bir ayna. Çerçevesine dikkat edelim. Kenarlarını sayalım. Sizce hangi şekle benziyor? Bu bir gözlük. Şekline dikkat edin. Bazı gözlüklerin cam çerçeveleri sekizgen olabilir. Hadi birlikte kenarlarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Harikasınız. Bu da bir sekizgen. Bu bir popit oyuncağı. Kenarlarını dikkatlice inceleyelim. Sizce bu hangi şekle benziyor? Evet, doğru bildiniz. Bu bir sekizgen. Bu bir kalp. Kalpler üstte iki yuvarlak kavis ve altta sivri bir uca sahiptir. Sevginin ve mutluluğun sembolüdür. Hadi birlikte kalpleri keşfedelim. Bu bir çikolata. Şekline dikkat edelim. Sevgi dolu ve tatlı bir kalp şeklinde. Siz de böyle çikolatalar gördünüz mü? Burada bir balon var. Şekline dikkat edelim. Yuvarlak değil, üstte kavisli, altta sivri. Bu bir kalp şekli. Ne kadar da güzel görünüyor. Ve işte bir kalp şeklinde kolye. Kalpler sevginin sembolüdür. Siz de böyle kalp şekilli eşyalar gördünüz mü? Bu bir yastık. Şekline dikkat edelim. Üstte iki kavis var. Altta ise bir sivri uç. Sizce bu yastık hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir kalp. Burada bir pasta görüyoruz. Şekline iyi bakın. Bu güzel pasta hangi şekle benziyor? Doğru tahmin. Bu bir kalp. Bu bir gözlük. Çerçevesinin şekline dikkat edelim. Sizce bu gözlük hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir kalp. Bu bir yıldız. Yıldızların genellikle beş sivri ucu vardır. Parlak şekilleri sayesinde gökyüzünde ve birçok yerde görebiliriz. Siz de yıldızları sever misiniz? Bu bir gökyüzündeki yıldız. Gece gökyüzüne bakarsanız parlak yıldızları görebilirsiniz. Bazıları küçük birer ışık gibi görünse de şekilleri çok güzeldir. Burada bir yıldız şekilli kurabiye görüyoruz. Kenarlarına dikkat edin, beş sivri ucu var. Ne kadar da lezzetli görünüyor, değil mi?
Ve işte bir ödül yıldızı. Çocuklar için parlak ödül yıldızları da bu şekildedir. Şekline dikkat edelim. Harika bir yıldız. Bu bir yastık. Şekline dikkat edelim. Beş sivri ucu var. Sizce bu hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir yıldız. Burada bir balon var. Şekline dikkatlice bakalım. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş sivri ucu var. Bu balon hangi şekle benziyor dersiniz? Evet, doğru tahmin. Bu bir yıldız. Bu bir anahtarlık. Şekline dikkat edin. Beş ucu olduğunu görebiliyor musunuz? Bu güzel anahtarlık hangi şekle benziyor? Harika. Bu da bir yıldız. Bu bir oval. Oval, uzamış bir daireye benzer. Ucu köşesi yoktur ve her iki tarafı da yuvarlaktır. Hadi birlikte inceleyelim. Oval şekiller her yerde karşımıza çıkabilir. Bu bir yumurta. Şekline dikkat edin, yuvarlak ama biraz uzamış. Yumurta bir oval şeklidir. Burada bir ayna görüyoruz. Çerçevesi yuvarlak ama biraz uzamış. Sizce bu hangi şekle benziyor? Evet, bu bir oval. Ve işte bir balon. Bazen balonlar da oval şeklinde şişirilir. Bu balonun şekli de bir ovaldir. Bu bir tabak. Şekline dikkat edelim. Yuvarlak gibi görünüyor ama daha uzun ve uzamış, değil mi? Sizce bu hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir oval. Burada bir gözlük var. Çerçevesine dikkatlice bakalım. Camları yuvarlak değil, biraz daha uzun. Sizce bu gözlük hangi şekle benziyor? Evet, doğru bildiniz. Bu bir oval. Bu bir Amerikan futbol topu. Şekline dikkat edelim. Yuvarlak gibi ama kenarları uzamış. Sizce bu top hangi şekle benziyor? Harika, bu bir oval. Bu bir elmas. Elmas şekli dört eşit kenara sahiptir ve köşeleri yukarı, aşağı, sağa ve sola bakar. Elmaslar parlak ve güzel şekillerdir. Hadi birlikte elmasları keşfedelim. Bu bir elmas taşı. Şekline dikkat edelim. Kenarları eşit ve uçları sivri. Parlak ve güzel bir şekli var. Sizce bu hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir elmas. Burada bir çiçek fanusu var. Şekline dikkatlice bakalım. Üst kısmı geniş, alt kısmı daralıyor. Kenarları eşit ve sivri uçları var. Sizce bu fanus hangi şekle benziyor? Doğru bildiniz. Bu bir elmas. Bu bir yüzük. Üzerinde bir elmas taşı var. Sizce bu yüzük üzerindeki taş hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu da bir elmas. Bu bir kolye. Ucundaki süsün şekline dikkat edelim. Sizce bu kolyenin ucu hangi şekle benziyor?
Burada bir taç var. Üzerindeki süslemelere dikkat edelim. Parlak ve kenarları eşit. Sizce bu süsleme hangi şekle benziyor? Doğru tahmin. Bu da bir elmas. Bu bir yüzük şeker. Şekline dikkatlice bakalım. Kenarları eşit ve uçları sivri. Sizce bu yüzük şeker hangi şekle benziyor? Bu bir küre. Küre her yere eşit olan yuvarlak bir şekildir. Hiçbir kenarı ya da köşesi yoktur. Tıpkı bir top gibi yuvarlaktır. Hadi küre şeklindeki nesneleri keşfedelim. Bu bir misket. Küçük ve tamamen yuvarlak. Misketlerin şekli küreye benzer. Burada bir cam küre görüyoruz. Şeffaf ve yuvarlak. Şekli tam bir küre. Ve işte bir karpuz. Büyük ve tamamen yuvarlak şekliyle bir küreye benziyor. Bu bir futbol topu. Şekline dikkatlice bakalım. Yuvarlak ve her tarafı eşit. Sizce bu hangi şekle benziyor? Evet, doğru tahmin. Bu bir küre. Burada bir portakal var. Meyvenin şekline dikkat edelim. Hiçbir kenarı ya da köşesi yok. Tamamen yuvarlak. Sizce bu hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir küre. Bu bir dünya küresi. Şekline dikkat edelim. Pürüzsüz ve tamamen yuvarlak. Sizce bu hangi şekle benziyor? Doğru bildiniz. Bu da bir küre. Bu bir küp. Küp, altı eşit kareden oluşur. Her tarafı aynı büyüklüktedir ve köşeleri düz bir şekilde birleşir. Hadi birlikte küp şeklindeki nesneleri keşfedelim. Bu bir oyuncak blok. Her yüzü kare ve köşeleri eşit. Bu blok bir küptür. Burada bir zar görüyoruz. Şekline dikkat edelim. Altı yüzü de eşit ve her yüzünde farklı noktalar var. Bu bir küptür. Ve işte bir buz küpü. Şekline dikkat edelim. Tüm kenarları aynı. Bu da bir küptür. Bu bir hediye kutusu. Kenarlarına dikkatlice bakalım. Hepsi aynı uzunlukta. Sizce bu kutu hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir küp. Burada bir Rubik küpü var. Şekline dikkat edelim. Her yüzü karelerden oluşuyor. Sizce bu hangi şekle benziyor? Doğru tahmin, bu bir küp. Bu bir pasta. Şekline dikkatlice bakalım. Kenarları eşit ve her yüzü kare. Sizce bu pasta hangi şekle benziyor? Harikasınız, bu bir küp. Bu bir piramit. Piramit, tabanı genellikle bir kare ya da üçgen olan ve köşeleri yukarıda birleşen üçgen yüzlerden oluşur. Hadi birlikte piramit şeklindeki nesneleri keşfedelim. Bu Mısır piramitleri. Şekline dikkat edelim. Tabanı kare, kenarları ise yukarı doğru birleşerek bir piramit oluşturur. Harika görünüyor, değil mi?
Burada bir dondurma külahı görüyoruz. Külahın şekline dikkat edelim. Tabanı küçük bir daire olsa da üçgen yüzleri yukarıda birleşiyor. Bu da bir piramit şeklidir. Ve işte bir çadır. Yan yüzleri üçgen ve yukarıda birleşiyor. Bu çadır da bir piramidi andırıyor. Bu bir kumdan kale. Şekline dikkatlice bakalım. Alt kısmı geniş, kenarları yukarı doğru daralarak birleşmiş. Sizce bu hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir piramit. Bu bir oyuncak piramit. Şekline dikkat edelim. Tabanı geniş ve kenarları yukarı doğru birleşmiş. Sizce bu oyuncak hangi şekle benziyor? Doğru tahmin. Bu bir piramit. Bu bir parti şapkası. Şekline dikkatlice bakalım. Alt kısmı geniş ve yukarı doğru sivri. Sizce bu şapka hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu da bir piramit. Bu bir silindir. Silindirin tabanları yuvarlaktır ve düz kenarlarla birbirine bağlanır. Silindir şekli yuvarlak ve uzun bir yapıya sahiptir. Hadi birlikte silindir şeklindeki nesneleri keşfedelim. Bu bir konserve kutusu. Tabanı ve üst kısmı yuvarlak, yanları ise düz. Bu bir silindir şeklidir. Burada bir süt şişesi görüyoruz. Yuvarlak bir tabana ve düz yan yüzlere sahip. Bu da bir silindir şeklidir. Ve işte bir tuvalet kağıdı rulosu. Şekline dikkat edelim. Yanları düz, uçları yuvarlak. Bu da bir silindirdir. Bu bir bardak. Şekline dikkatlice bakalım. Alt kısmı ve üst kısmı yuvarlak. Yanları ise düz. Sizce bu bardak hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir silindir. Burada bir silindir şapka var. Şekline dikkat edelim. Alt kısmı yuvarlak ve düz bir şekilde yukarı doğru yükseliyor. Sizce bu hangi şekle benziyor? Doğru tahmin. Bu bir silindir. Bu bir kalem kutusu. Şekline dikkat edelim. Alt ve üst kısmı yuvarlak, yanları ise düz bir şekilde yukarı uzanıyor. Sizce bu kalem kutusu hangi şekle benziyor? Harikasınız. Bu bir silindir. Bugün birlikte şekilleri öğrendik. Daire, üçgen, kare ve daha pek çok şekil keşfettik. Şimdi sıra sende. Etrafına bir bak ve öğrendiğimiz şekillerle ilgili nesneler bulmaya çalış. Kim bilir, belki sen de harika bir keşif yaparsın. Daha fazla eğitici ve eğlenceli video için bizi takip etmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.